on iki Eylül iki bin yirmi beşte A T V ekranlarında başlayacak olan Aşk ve Gözyaşı dizisi, izleyicileri büyülemeye hazırlanıyor. Hikayenin merkezinde, Türkiye'nin en nüfuzlu ailelerinden birinde doğan, lüks ve zenginliğin günlük yaşamın parçası olduğu Meyra var. Amerika'daki prestijli bir üniversitede eğitimini tamamlayan Meyra, beklenmedik bir kararla evine döner. Gururlu ve bağımsız bir genç kadın olarak, ailesinin bağlantıları ve servetine dayanmadan kendi başarısını kanıtlamaya kararlıdır. Ancak toplumun beklentileri, entrikalar ve aile sırları onun azmini sınar. İlk bölüm, tutku, mücadele ve sürprizlerle dolu yolculuğunun başlangıcını gözler önüne serecek. Aşk, ihanet ve gözyaşlarının iç içe geçtiği bu hikaye, son dakikaya kadar nefesinizi kesecek. A T V'de bu duygusal serüveni kaçırmayın, her anı kalbinize dokunacak.